Başkentten bir canlı yayına başlayalım hemen. Yerel seçimlerde oy pusulasında hangi parti kaçıncı sırada olacak? Yüksek Seçim Kurulu sıralamayı az önce kurayla belirledi. Toplantıyı izleyen Habertürk muhabiri Ömer Topsakal'dan hemen sıcağı sıcağına o sıralamayı dinleyelim.
30 Mart'ta yapılacak yerel seçimlere katılacak 26 siyasi partinin 30 Mart günü oy pusulasında alacakları sıralama bugün YSK'da yapılan kura çekimiyle belirlenmiş oldu. Aslında partilerin hem ilçe hem de il başkan adaylarının belirlendiği ve seçime de kısa sürenin kaldığını söyleyebiliriz. Bu zaman zarfında Yüksek Seçim Kurulu'nda parti temsilcileri bir araya geldi. İlk önce YSK Başkanı Sadi Güven'in açış konuşmasıyla başladı kura çekimi. Hemen sıralamaya geçelim dilerseniz. İlk sırayı oy pusulasında ilk sırayı Hür Dava Partisi aldı. İkinci sırada DSP, üçüncü sırada ise Alternatif Parti yer alıyor. Aslında mecliste temsil edilen siyasi partiler AK Parti, CHP, MHP ve BDP kura çekiminde son seçilen partiler oldular. Son 5 sırada bu 4 partinin isimleri çekildi ve geçtiğimiz seçimlere ilk sırada oy pusulasında ilk sırada yer alan Adalet ve Kalkınma Partisi 30 Mart'ta yapılacak yerel seçimde oy pusulasında 10. sırada yer alacak. Milliyetçi Hareket Partisi parti temsil edilen 26 sıranın sonunda yer alacak. Milliyetçi Hareket Partisi oy pusulasının 26. sırasında ve Cumhuriyet Halk Partisi 24. sırada yer alacak. Bunun yanı sıra Barış ve Demokrasi Partisi 20. sırada ve HDP'de 23. sırada yer alacak. Sadi Güven açış konuşmasını yaptı demiştik. Yaklaşık 52 milyon 522 bin seçmenin bu seçimlerde 30 Mart yerel seçiminde oy kullanacağını ve 194 bin 701 sandığın kurulacağını söyledi. 30 Mart günü yerel seçimler yapıldığında dediğimiz gibi Yüksek Seçim Kurulu'nda bileşik oy pusulası için partilerin sıralamaları belirlendi. Tekrarlamakta fayda var. Oy pusulasının ilk sırasında birinci sırada Hür Dava Partisi yer alacak. Adalet ve Kalkınma Partisi 10. sırada, Cumhuriyet Halk Partisi 24. sırada, MHP 26. sırada ve BDP'de 20. sırada yer alacak.